Bazen günlük, bazen bir aylık, bazen de uzun süreli kontak lensler kullanıyoruz. Kontak lensin süresine uyulmazsa ne olur? Kontak lensin bir saydam sünger gibi bir materyal olduğunu düşünecek olursak, gözümüzdeyken gözyaşının içerisindeki proteinler, mineraller ve epitel artıkları bir süre sonra kontak lensin bu saydam sünger kıvamındaki gözeneklerini tıkar, oksijen geçirgenliğini ve su içeriğini değiştirirler. Dolayısıyla günlük, aylık ya da uzun süreli lensin kullanım süreleri bu materyalin özelliğine göre ayarlanmıştır. Süreyi aşarak kullanmanız halinde alerjik problemler yaşayabileceği gibi kişi enfeksiyon problemi de yaşayabilir. Daha ileride kontakt lens kullanamayacak hale getirebilir kendisini. O nedenle süreye çok dikkat etmek gerekir.